Arkadaşlar merhaba. Ne Tanıtalım kanalına hoş geldiniz. Bugün Siemens tam otomatik kahve makinelerine inceleyeceğiz. Ee, bu seri e, Siemens'in premium paket serileri. Yani bu cihazlar on dokuz bar basınçlı, seramik öğütücülü ve otuz iki çeşit kahve seçeneği özelliği var.
Wi-Fi
Wi-Fi özelliği nedir? Home Connect uygulaması ile cihazımızı birleştirdiğimiz zaman cihazda olmayan kahveleri de telefondaki uygulama üzerinden seçebiliyoruz. Ya da ekstra bir kahve gelir, yeni bir kahve çıkar. Cihaz kendisini güncelleyip onu da içine alabiliyor. Bu cihazların arasındaki farklar nelerdir? E Q yedi yüz klasik modeli, E Q yedi yüz integral modeli. İkisinin arasında bir tanesi entegre süt hortum sistemiyle çalışırken E Q yedi yüz klasik modeli, E Q yedi yüz integral modeli süt haznesiyle çalışır. Kahve çeşit sayıları aynıdır, bar basınçları aynıdır, seramik öğütücü aynıdır. Ee, klasik modelde beş profil kaydedebilirken integral modelde on beş profil kaydedebiliyoruz ve burada en son çıkan E Q dokuz yüz modeli var. E Q dokuz yüz modelinde de iki yedi yüzde olmayan özellik barista mod özelliği. Barista mod özelliği de nedir? Yani cihazda her bardak için çekirdek parça boyutu, temas süresi, kahve sıcaklığı, süt oranı hepsini detaylı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ekstra bunu yapmak istemiyorsanız konfort modu var.
E, dünya standartında da.
Konfort standartlarına uygun bir şekilde kahveyi kendisi yapar. Bu cihazların e, servis ağlarındaki özellik çok iyi. Çünkü cihaz kurulumunu ücretsiz bir şekilde evde yapabiliyorlar. Ya da cihazda herhangi bir sorun, sıkıntı çıktığı zaman e, direkt eve gelip evde müdahale edebiliyorlar. Siemens bu e, kahve makinelerinde Brita ile anlaşmalı çalışıyor. Brita ile, yani su haznesinin içerisinde Brita kireç önleyici sistemi kullanıyor. Ya bu cihazlarda aslında kesinlikle çeşme suyu önerilmezken ha, e, siz çeşme suyu kullanacağınız zaman Brita'nın filtresini takıyorsunuz. Kireçlemeyi kendisi önlüyor. Bu cihazların temizlik e, durumlarında zaten cihaz sizi kendisi yönlendiriyor. Ekrandaki göstergelerden temizliği nasıl yapacağınıza yardımcı oluyor. E, demleme ünitelerinde bir ekstra yıkama, yağlama vesaire bir şey olmuyor. Zaten kendi temizliğini kendisi yapıyor. E, anlatacaklarımız bunlar. Detaylı bilgi almak isterseniz yorumlardan yazabilirsiniz, cevap veririz. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın. İyi günler.